Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ocak ayının gelmesiyle artık üniversitelerde güz dönemi sona ermek üzere. Güz döneminde üniversitesinden ya da bölümünden memnun olmayan arkadaşlar bahar dönemini yeni bir üniversitede, yeni bir bölümde geçirmenin hesabını yapmaya başladı. Ocak ayı ile birlikte artık birçok üniversite yatay geçiş başvuru tarihlerini ve kontenjanlarını açıklamış durumda. Hala açıklamayan üniversiteler var tabii ki. Onlar da yakın zamanda açıklama yapacaktır. Tabii bunun yanında bahar döneminde yatay geçişle öğrenci almayan üniversiteler de var. Yatay geçiş tarihlerini ve kontenjanlarını öğrenmek için normalde üniversitelerin sayfasını takip ediyordunuz. Ancak şu an bunu tek tek yapmanıza fazla gerek yok. Çünkü YÖK tarafından tüm üniversitelerin yatay geçiş başvuru, değerlendirme ve sonuç tarihleriyle birlikte açtıkları kontenjan bilgisi de yayınlandı. Sizler istediğiniz üniversite ile ilgili bilgi almak istiyorsanız bu sayfanın linkini açıklama kısmında paylaştım. Linke tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Bu ekranda iki tane sekme var. Birincisi yatay geçiş kontenjanları, diğeri ise yatay geçiş başvuru tarihleri. Alt satırda görmüş olduğunuz lütfen üniversite seçiniz yazan kısmı tıkladığınızda karşınıza tüm üniversitelerin listesi çıkacak. Buradan istediğiniz herhangi bir üniversiteyi seçerek açılan tüm kontenjanları ve başvuru tarihlerini görebilirsiniz. Ya da direkt bölüm olarak aramak istiyorsanız programa göre ara kısmına istediğiniz bölümün ismini yazarak ister kendi tercih edeceğiniz üniversitedeki kontenjanları, isterseniz üniversite seçmeden Türkiye genelindeki tüm üniversitelerin kontenjanlarını görebilirsiniz. Bunların dışında dikkat çekmek istediğim konu şu arkadaşlar. Listeleri biraz incelediğimde sadece ön lisans bölümleriyle ilgili kontenjanlara yer verilmiş. Yani dört yıllık lisans bölümlerinde okuyanlar için bir kontenjan bilgisi yok. Zaten gano ile yani not ortalaması ile geçiş yapılan üniversiteler kontenjan açıklayamaz. Çünkü gano ile geçiş için bulunduğunuz üniversitede bir yılı doldurmuş olmanız gerekiyor. M Y P ile geçişte ise böyle bir şart yok. İstediğiniz zaman hem üniversite hem bölüm değiştirebiliyorsunuz. Eğer dört yıllık bir fakültede okuyorsanız YÖK'ün paylaştığı listeden başvuru tarihlerini öğrenebilirsiniz. Ama daha sağlıklı bilgi almak için üniversitenin web sayfasını ziyaret etmenizde fayda var. Çünkü orada üniversitelerin M Y P ile alım yapıp yapmadığı, kaç kontenjan açtıkları gibi konulara yer veriliyor. Eğer M Y P ile alım yapılmıyorsa bahar döneminde dört yıllık bölümlerde okuyanlar geçiş yapamıyor arkadaşlar. Bu durumda olanların yaz ayını beklemeleri gerekiyor. Yaz ayında daha fazla üniversite ve daha fazla bölüm için kontenjan açıldığını unutmayın. Eğer gano ile geçiş yapacaksanız not ortalamanızı olabildiğince yüksek tutmaya özen gösterin. Şimdilik yatay geçişle ilgili söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Farklı sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmına Telegram grubunun adresini bırakıyorum. Oradan da bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.